Su ve yağ arkadaş olamaz. Olsaydı biraz tuhaf olurdu. Ama bugün güzel bir şey oluşturmak için bazen birlikte çalıştıkları bir yol göstereceğim. Bugünün buluşu ev yapımı lav lambası. İhtiyacınız olanlar cam bir şişe, suda eriyen vitamin hapları, bunları mutlaka bir yetişkinden alın. Gıda boyası, yağ ve su. Cam şişenin 3/4'ünü yağla doldurun. Evet, bu kadar yeterli. Daha sonra şişeye su ekleyin. Mükemmel. Şimdi gıda boyasını koyuyoruz. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Hem de istediğiniz kadar. Eğlenceli kısmına geldik. Suda eriyen vitamin haplarını alın, kırın ve şişenizin içine atın. Vay canına, şuna bakın. Harika görünüyor. Bunu saatlerce izleyebilirim. Lambayı şarj etmek isterseniz vitamin hapları atabilirsiniz. Şu anda yeterince köpüklü. Durdurmak ve anne babanızı kızdırmamak için kapağını kapatabilirsiniz. Tebrik ederim yağ ve su. Farklılıklarınızı bir kenara bıraktınız ve bizi gururlandırdınız.